Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Odelia hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar Odelia bildiğiniz gibi kız arkadaşım ve onunla birlikte video çekmekten hoşnut duyuyorum. Biz şimdi oyuna yeni iki tane araba geldi. Come Odelia. İki tane araba geldi ve iki tane arabayı ben size göstermek istiyorum. Yalnız iki tane araba moralimizi bozdu arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra sadece iki tane araba gelmesi biraz can sıkıcı. Şu arabayı ben sanki biliyorum. Bakın şuradaki arabayı almışlar. Tamam mı? Buraya koymuşlar gibi. Çünkü ben bu arabayı tanıyorum sanki. Onlara gidip göz atalım arkadaşlar. Ondan sonra free takılırız. <laughs> Oo, afiyet olsun.
Thank you.
Şimdi hangi arabayı alalım? Fark etmez yani ya. Şunu alalım. Deluxe alalım. Yeni arabalar güzel olacak. Bu arada arkadaşlar sizden ricam var. Videoya like atıp abone olup ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu üç şeyi yapmayı unutmayın. Dördüncü şey size kalmış, yani yorum yapmak. Yorum yaparak fikirlerinizi, görüşlerinizi bize her zaman yansıtabilirsiniz. Hile videolarımız gelecektir arkadaşlar. Az sabırlı olun. Bomba videolarımız olacak. Kodlama yapıyoruz, daha bitmedi. Dwarf'la ilgili videolarımız gelecek. Ya ondan iş o konuda bize güvenebilirsiniz.
Okay.
Ha, I can't. Um, my how maybe you.
Mhm.
I don't know.
I'm waiting. It's okay.
Okay. Eh, wait please outside. Şu bakın arkadaşlar. E, şu iki araba var ya. Yani şunla şu yeni geldi. Ya iki tane araba geldi yani, yapacak bir şey yok yani, ben size wow iki tane araba gelmiş diyemem. Bize demedik zaten, merak etmeyin. Bu arabayı indiregalli yapmışlar. Get in the car. Honda'ya benziyor biraz. Ama Honda değil. Honda Civic değil yani. Ben bilmiyorum, I am know this car. Eh, but nice. Yes, yes, nice.
Yeah.
E, sportif. Şimdi şöyle gidelim, tamam mı? Şuradan sola döneceğim. Turn left. Oh, thank you. Adamın yerinde olsam söverdim valla. Sövmüştür zaten. Dur kanka sen dönme dur. Buradan yukarı çıkak. En iyisi şuradan gidelim.
Onu görmüyorum. Çok kaza yaptık ama görmemezlikten gelir yani. Ne yapalım, gerçek hayata mı uyak? Oyundur bu. Normalde çarpmam da neden böyle kaza yapıyorum bilmiyorum. Hep videolarımda başıma geliyor. İnanın yani. Manzara çok güzel ya Odelia.
Hı hı.
Moon nerede? Moonlight nerede? Ha, look. Hı hı. This is Moon. Ay ışığı yok bu gece. Biraz var gibi ama çok da belli değil. Yani güzel. Oyunun manzarası keyif verici. Ya zaten manzaradan kaynaklanıyor arkadaşlar ya. Yani manzaradan kazanıyor bu oyun. Grafiği güzel olduğu için bu kadar yüksek boyutlu bu oyun. Yani siz ne zannediyorsunuz ki? yüz yirmi gigabaytlık oyun yani. yüz yirmi oldu evet. iki bin on üç tarihinde çıktı gençler. O günden bugüne kadar bir sürü güncelleme geldi. Yani toplam varsayım yüz yirmi gigabaytlık bir oyun yani, yuvarlayın. E tabii ki grafikten kaynaklanıyor yani. Başka neyle kaynaklanabilecek ki? Grafik var oyunda. Şöyle bir şey var. Bu oyunda yani bu oyunun haritasından daha büyük ve bu oyunun özelliklerinden daha çok özelliklere sahip olan oyunlar bile bu kadar boyutlu değil. Değil yani gençler. Yani bu oyun grafikten kazanıyor. Grafiği yani çözünürlük olarak çok yüksek. Hani gerçekten yani kamerayla çekilmiş gibi grafikler. Bu yüzden dolayı hani bu oyun yüksek boyutlu zaten. Ha, bundan kaynaklanıyor. Ne güzel değil mi?
Yes.
Çok güzel bir manzara. Gel, gel gidelim. Come back. Araba çok güzel ama beautiful car. I like. Yes, eh, only two car. Only G T X five Rockstar Games only. <laughs> Never mind. Bak ne diyelim bilmiyorum, şöyle gidelim. Bura nereye gidiyor? Bilmiyorum ki. Bura yol değil. Buradan gidelim. Nereye gidiyor bura? Dur hele. Eh, this is parking. M Sport Arena. Evet please. Eh, only sport. Bak bakalım şuraya. Nereye gidiyor bunlar?
Vallahi hiçbir şey anlamadım öyle ya. I don't understand. Maps. E, sport arena. E, bisiklet. I don't know. Come. Spor yapmak için ya. Galiba. Park sonuçta. Anlamadım. Şöyle gideceğim ya. Öbür taraftan çıkarım. Oraya hiç bakmadım yani. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına yazın lütfen. Ona göre ben de video çekerim gençler. Sizin yani isteğinize göre çekerim. Anlatabiliyor muyum? Yani biz sizin için çekiyoruz bu videoları. Sizi eğlendirebilmek için. Anlaşıldı mı? Normalde ben tek başıma da girip oynamasını bilirim. Ruhunuz bile duymaz zaten. Ama ben sizi de eğlendirmek istiyorum. Sizi de misafir etmek istiyorum. Bunlar benim anılarım arkadaşlar. Ben bunları video olarak görmüyorum. Her biri anım benim. Bu videoları silemem. Tamam mı? Belli bir yaşa geldikten sonra bu videoları tekrar tekrar belki izleyeceğim. Çünkü anı sonuçta. Bak kız arkadaşımla oyun oynuyorum. Hani bu zaman bir daha gelmeyecek. Kaybedilen zaman geri getirilemez. Yani bu yüzden aynı zamanda size de paylaşmak istiyorum bu anılarımı. Çok güzel ya. Tabi siz videoda ne kadar kaliteli görüyorsunuz orası muamma ama ben sizin gördüğünüz kalitenin yani on on beş katını görüyorum diyebilirim. Videolarımı çok kaliteli yüklüyorum ama YouTube biraz kırpıyor o videoları. O kadarlık da olsun yani. Yoksa bütün ayarlarım very high ayarlarda ve yüz yedi F P S alıyorum şu an. Wow. Lan çarptık. Nereye geliyorsunuz? Pink var. İçime girecekler. Çok güzel ya. Wow. Hı hı. Parlıyor şehir. Şöyle dönelim. Çok güzel ya. Bayağı beğendim.
Şehir efsane. Biraz şehrin içine gidelim dedim. Bilmiyorum, berbere falan uğralım. Eskiden hırsızlık yapardık. Market soyardık. Eskiden ilgi çekerdi. Şimdi ilgi çekmiyor yani. Biraz sis var gibi. Alın size şehir. Aha geldik. Los Santos'a. Acaba böyle tıpatıp aynı mı yollar? Tabi değişiklik vardı da. Çok güzel ya. Bayağı güzel. Berbere gidecektim ama vazgeçtim. Kuaföre gitmeyelim ya, sonra gideriz. Sis var. Çok sisli bugün hava ya. Abi ben trafik kurallarına uymuyorum. Oyunda çok değişik şeyler var ya. Böyle basalım biraz. Very fast Odelia.
Yeah.
Lan lan lan. Ya beni görmüyor musun lan? Ya bekle ya geç. Ben bugünlerde bu yapay zekalara çok taktım ya. Nedense bilmiyorum. Ayar oldum ya, uyuz oldum ben bu yapay zekalara ya. Bütün oyunlarda uyuz oldum. Neden bilmiyorum gençler. Şu yapay zekaları yok etsinler ya. Yapay zeka düşmanıyım yemin ediyorum. Ya evimize geri gidelim.
Hangi eve gidelim? O küçük eve mi gidelim, buraya mı gidelim? Buraya apartman. Diye eve girek olmazsa. Arabayı garaja sok. Lan lan lan. Küfür etme. Araba kirlendi ya. Bakar mısınız? Tekerlekler de yan. Böyle bir iki çarpmaya hemen çizilmez araba da. Ama yine de araba kirli. Oyuna biraz gerçekçilik getirmişler yani sonunda. Bizim küçük evimiz var. Ama kapı burada yok. İçeri nasıl gireceğiz? Odelia come and e, don't dur. E, we can't. Bu nasıl ev ya? Wait please, I am inventory. İç ee, şöyle yapalım. Ya içeriden giriş yok eve. Normalde bütün garajlarda garaj içinden eve giriş var da bu evde yok. Fakirlik işte. Hoş geldin.
Öldüm.
Ve Apple var be. Apple banana var. <laughs> Niye onları? Ama çok küçük ev ya. Çok tatlı. Değil mi? Alt kata inek bakalım. Havuzu mavuzu var mıydı bu evin ya? Ama bu evin banyosu geniş. Bakın banyoyu göstereyim. Bayağı geniş. Yani tam istediğim gibi var ya. Burada dans edersin, dans. Çok geniş banyo. Tam da istediğim gibi. Yatak da bayağı geniş ama ha. üç kişilik anasını satayım. Bayağı bayağı iyi. Evimiz işte. Come come, I am here. Buradayım, burada. Nereye gittin? Neredesin? Buradayım. Şu kapıya giriliyor mu? Aa, dışarı çıkıyor kapı. Gel gel gel. Eh, no problem. You can come. Bak şu. Very big, very. We have we.
Alt kata inek. Alt katta ne var acaba? Gezmedim ya daha önce. Al. Aman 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 aman. Çıkak buradan. G T A beşte görevlerini hiç sevmiyorum. This problem. Come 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 running. Şalona gidelim, şalona. Come. <laughs> Odelia. Televizyonu açayım, izler mi? İzleyek. İstav. He, okey. Nice nice. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten buraya kadar izleyenler için çok çok teşekkür ederim. Videomuza like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim Odelia. E, thank you very much.
You're welcome.
<laughs> Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz.